Ayhancı'nın arabasına binemem. Mümkün değil.
Oğlumun yanında otursam heyecan duyarım.
Orhan'ı frenler miyim onu bilmiyorum.
Yok ya. Hiç binmedim. Hiç bindirmedi.
Anne senin ne işin var burada?
Bugünkü kopilotum benim.
Hayda.
Merhaba.
Anne madem geldin yarışıyoruz.
Kaskı ne yaptın anne? Ters taktın anne.
Viraj, viraj. Aa! Siz bunu nasıl sürüyorsunuz böyle? Yavaş ol, uçurma. Düz yolda bas kızım. Bu kadar hızlı demedim dediysen.
Ya anne!
Virajları hızla dönerken Allah korusun.
Duymuyorum seni.
Yavaş yürü.
Ay, arka bakamıyorum.
Sen onlara uyma.
Anne korkuyorsun, niye geldin ya?
Ayhancan yavaş.
Hiç araba yok, biz önde gidiyoruz işte.
Anneciğim.
Hiç duymadım ki seni.
Papatyalar, çiçekler, dizlerim kesildi. Teşekkür ederim anne sözü dinlediğin için.
Yarışı bilemeyiz ama trafikte lütfen kopilotunuz annenizmiş gibi hep dikkatli sürün.